Merhaba gençler, kanalıma hoş geldiniz. Soru çözümlerimize devam ediyoruz. Arkadaşlar biraz hastayım, sesim kötü, böyle idare edeceksiniz maalesef. Solunum sistemi ile ilgili bir soru var. Aydın Yayınlarından. Güzel bir soru arkadaşlar. Sağlıklı bir insanın kan pH'inin zamana bağlı değişimi diyor, grafikte gösterilmiştir. Şimdi arkadaşlar kanın pH'i azalması ne anlama geliyor? Arkadaşlar kanın pH'inin azalması karbondioksitin artması anlamına geliyor. Karbondioksit artmıştır diyebiliriz. Tamam mı? Kandaki karbondioksit arkadaşlar ne zaman artar? Doku kılcallarından geçerken artar. Bakın diyelim ki şurası doku kılcalı olsun. Şurası doku kılcalı. Şurası doku hücrelerimiz. Buraya temiz kan geldi arkadaşlar. Oksijen ne yaptı arkadaşlar? Buradan dokuya geçiyor. Doku sıvısına. Oradan da hücrelere geçiyor. Karbondioksit arkadaşlar ne oluyor? Doku sıvısına geçiyor. Oradan da kana geçiyor. Yani kandaki karbondioksit miktarı arttığı için ne oluyor? Kanın pH'i de azalmış oluyor. Kanda diyor T1 anına kadar diyor laktik asit oranı azalır diyor. Şimdi arkadaşlar laktik asit zaten biliyorsunuz asidik özellik gösteriyor. pH azalmışsa arkadaşlar laktik asitin arttığını söyleyebiliriz. Azaldığını söyleyemeyiz. Tabi buradaki doku kas doku olursa eğer kas doku tabii ki kandaki laktik asitin arttığı da söylenebilir. T1 T2 arasındaki karbondioksit miktarı diyor T0 T1 aralığından çoktur. Bakın burada karbondioksit gittikçe artıyor. Tabi burada arkadaşlar pH düşük bir değerde ve T1 T2 boyunca sabit olduğunu düşünürsek buradaki karbondioksitin daha fazla olduğunu söyleyebiliriz. T0 T1 aralığında kan doku kılcallarından geçmektedir. Evet, pH azaldığına göre karbondioksit artıyor. Doku kılcallarından geçiyor. Kan plazmasındaki bikarbonat iyonları derişimi diyor T1 ve T2 anlarında eşittir diyor. Şimdi bikarbonat dediğimiz ne arkadaşlar? Bakın karbondioksit burada kana geçti ya. Ne oluyor bu alyuvar içerisinde karbondioksit suyla birleştiriliyor. Derken niye dönüştürülüyor bu? H2CO3 karbonik asit. Bu da arkadaşlar hidrojen artı bikarbonata dönüştürülüyor. Bu olay tabii ki arkadaşlar nerede oluyor? Alyuvarda oluyor değil mi? Yani doku kılcallarındaki kandaki alyuvarda oluyor. Şuradaki enzim hatırlayın. Karbonik anhidraz. Bunu bilmeniz lazım. Karbonik anhidraz. Bunu sorarlar size. Bu şekilde ne oluyor bakın? Karbondioksit tutulmuş oluyor. Başka bir şeylere dönüştürülüyor. Hidrojen iyonları ne oluyor arkadaşlar? Hemoglobin tarafından tutuluyor ve HbH oluşuyor. Bikarbonat ne oluyor arkadaşlar? Plazmaya geçiyor ve akciğere kadar plazmada taşınıyor. Plazmaya geçer diyoruz. Tamam mı? Bikarbonat iyonlarının derişimi diyor T1 ve T2 anlarında aynıdır. pH değişmediği için arkadaşlar söylenebilir bu da. Zaten hidrojen ve bikarbonat arkadaşlar kanın pH'in ayarlanmasında kullanılıyor. Bunu da söyleyebiliriz. T0 T1 aralığında diyor alyuvarlarda HbH artmıştır. Karbondioksit arkadaşlar kana geçtikçe tutuluyor ya, bakın şu reaksiyon gerçekleşiyor. Bu reaksiyona beraber tabii ki HbH da artmıştır diyoruz. Evet. Laktik asit arkadaşlar asidik özellik gösteriyor. Azaldığı zaman pH'in artması gerekir dedik. O yüzden burada azaldığı için laktik asit azalır diyemeyiz.
Sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.